Herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomda yine sizlerle harika bir tarifle birlikte olacağım. Evet, görüldüğü üzere bal kabağımız var. Tam da mevsimi. Sizlerle birlikte bal kabaklı harika bir tatlı yapacağız arkadaşlar. Küçük büyük herkesin severek tükettiği, çayın kahvenin yanına çok yakışacak, misafirlerinize, sevdiklerinize, çocuklarınıza gönül rahatlığıyla ikram edebileceğiniz harika bir tarif arkadaşlar. Evinizde bal kabağınız varsa hemen deneyin derim. Evet, bu güzel tatlımız için malzemelerimiz şu şekilde. Şöyle iki kilogram kadar bal kabağım var. Güzelce küçük küçük parçalar halinde doğradım. Daha çabuk haşlanması için. Bal kabağımızı pişireceğiz çünkü. Haşlayarak kullanacağız. Şöyle iki paket petibör bisküvim var. Ben sade kullandım. Dileyenler kakaolu da kullanabilirler. Şöyle bir buçuk su bardağı şekerim var. Bardak ölçümüz her zamanki gibi klasik iki yüz mililitrelik ölçülerdir arkadaşlar. Yine bir su bardağı kırık cevizim var. Sizler ceviz yerine badem, fındık, fıstık kullanabilirsiniz. Cevizi ben bal kabağına çok yakıştırıyorum ve ceviz kullandım. Şöyle yarım su bardağı suyum var. Bir çay bardağı soğuk süt, bir çay bardağı Hindistan cevizi ve bir tatlı kaşığı tarçınım var. Şöyle bir pakette krem şantim var arkadaşlar. Toz krem şantimiz var. Şimdi dilerseniz hiç beklemeden hemen tarifime geçiyorum arkadaşlar. Şöyle uygun bir tencereme kabaklarımı alacağım. Üzerine bir buçuk su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Ve yarım su bardağı da su ilave edeceğim. Ve kapağını kapatacağım. Kısık ateşte önce kaynayana kadar orta ateşte, kaynadıktan sonra altını kısacağım ve kabaklarım yumuşayana kadar pişireceğim. Evet, kabaklarım ocakta pişerken ben de bisküvilerimi mutfak robotumdan geçireceğim. Şöyle iri parçalar halinde robotuma alacağım bisküvilerimi. Evet arkadaşlar, bisküvilerimi mutfak robotumdan geçirdim. Onları bir şöyle kenara aldım. Şimdi de krem şantimi hazırlayacağım. Bal kabağı tatlımızın üzerinde kullanacağımız krem şantimi hazırlayacağım. Bir paket krem şantimi çırpma kabıma alıyorum. Ve üzerine bir çay bardağı soğuk süt ilave ediyorum arkadaşlar. Ve çırpıcı ile çırpacağız.
Evet arkadaşlar, krem şantimiz artık hazır. Görebiliyorsunuz kıvamı bu şekilde. Ters çevirdiğiniz zaman akmıyor. Tamamen katı bir kıvamda oldu. Şimdi buzdolabına kaldıracağım ve tatlımı hazırlayana kadar buzdolabında soğumasını sağlayacağım. Evet arkadaşlar, kabaklarım artık pişti. Görebiliyorsunuz gayet yumuşak yumuşak bir şekilde parçalanabiliyor. Şöyle başka bir kaba aldım kabaklarımı ve bir çatal yardımı ile güzelce hepsini ezeceğim arkadaşlar. Evet, kabaklarımı tamamen ezdim ve şimdi diğer malzemelerimi kabaklarıma ilave edeceğim. Robotta çekmiş olduğum bisküvimi ilave ettim. Bir çay bardağı Hindistan cevizi, bir su bardağı kırık ceviz ve bir tatlı kaşığı da tarçınımız var. Onu da ilave ediyoruz. Şimdi güzelce karıştıracağım. Tamamen malzemeler birbirine geçene kadar iyice karıştıracağız. Evet, tatlımızı tamamen karıştırdım arkadaşlar. Şimdi üzerini spatula ile şöyle güzelce düzleyeceğim. Dilerseniz dikdörtgen veya kare veya yuvarlak borcamda kullanabilirsiniz. Veya herhangi bir fırın tepsisi de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu ölçülerle tatlımız, tatlımızın kalınlığı şu şekilde oluyor. Ama daha ince olmasını isterseniz daha büyük borcama da koyabilirsiniz. Evet, şimdi tatlımız hazır. Tatlımı buzdolabına kaldıracağım ve tamamen soğuduktan sonra üzerine krem şantisini ilave edeceğim. Evet, tatlım buzdolabında yarım saat kadar dinlendi. Krem şantim de buzdolabındaydı zaten biliyorsunuz. Şimdi krem şantimi tatlımın üzerine ilave edeceğim. Gerçekten hem çok hafif hem de oldukça pratik. Harika bir tatlı arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum.
Evet, tatlım hazır. Şimdi de son olarak üzerini şöyle toz fıstıkla süsleyeceğim arkadaşlar. Sizler dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Hiç süslemeden bu şekilde de bırakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, tatlımın son hali böyle arkadaşlar. Şimdi tatlımı buzdolabına kaldıracağım. Eğer vaktiniz varsa bir gece, vaktiniz yoksa en az iki üç saat dinlendirmenizi tavsiye ederim. Daha sonra tatlımızı servis yapacağız. Evet arkadaşlar, bal kabaklı tatlımız artık servise hazır. üç saat kadar buzdolabında dinlendirdim ve şimdi dilimleyerek sizlere iç dokusunu da göstereceğim. Gerçekten denenmesi gereken harika bir tarif diyorum arkadaşlar. Kesinlikle denemelisiniz. Şimdi bir dilim alacağım ve sizlerle iç dokusunu paylaşacağım. Evet, bal kabaklı tatlımız nefis oldu arkadaşlar. Üzerinde krem şantisi ile çayın kahvenin yanına çok yakışacak harika bir tatlı. Kesinlikle ama kesinlikle sizlere de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet, bir videomun daha sonuna geldim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayınız lütfen. Değerli yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bir dahaki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun.